Gidelim mi ya?
Bence en sona gidelim.
Yani en son en son. Şu şu şu
Şu orta da iyi sanki, bir tık daha sakin.
Bunları insanlar böyle buraları teker teker edelim.
Şu hangarların yanı güzel.
En sona inenler var, haberiniz olsun.
Hangarların yanı boş beyler.
Hoş geldin abi. Ben bir tık Emre'ye oynuyorum.
Ya bu da beni vurdu ya. Yağmur.
Nerede Emre?
Şey ateş edin. Tamam tamam koydum.
Ben de onu vurdum.
Ya sızacağım sonun ağzına ya.
Öyle şeyler deneme. Bayılırım seni çocuk, bayıldım.
Buraya iki kişi atlamıştı dayıcım.
Kanser olacağım şu hangarların üstünde.
Bana üç x
Hadi abi biraz seri oynayalım, şurayı bir rushlayalım.
üstündeyim.
Önümde dayı. Önümde kanka. Önümde kanka. Her kapıda bekleyecek dayı.
Buradan arka attım.
Ben düştüm. Emre gelsene sen bana. Şey, Emre Mahir.
Buraya bir bakın. <clears throat>
Gezmeye çalışıyorum. Orada evet,
Buradan da vurdum. beş elli altı var.
Oğlum yanında biri var lan.
Harbi mi lan gidiyorum. Hangi hangar? Orta hangar.
Ortaydan.
Wow.
Bana sıkıyor.
Bu var mı acaba bunun?
Ne alan bilmiyorum.
Ne yapayım?
Nereye gidiyoruz kızlar?
Köprüye çek baba, burada duralım bak.
Ay buradan bir adam geçti.
Bir adam mı geçti?
Bak adam adam.
Adam burada.
Diğer Avel nerede?
Kim attı lan onu? Sis atma hoş diyor. <laughs>
He?
Flash'ı kim attı?
Ben attım.
bir beşteki şeyi biliyorsun değil mi kanka? Sis atma hoş.
Yok.
<laughs> Nasıl lan?
Bilmiyorum.
Ben ne yaptım lan?
Alem körsün.
Kanka işte. Ama onu izle kanka. YouTube'da git bak. Adam çıldırıyor.
İzleyeyim lan Emre.
Tam tam fight tam fight'e girecek.
Hadi.
<laughs> Karşıdan rakipten bir tanesi sis atıyor. Sis atma oç.
Gelenler var, gelenler, gelenler.
Geliyorlar.
Patla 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 patla.
Adama ne yedirdim Kar doksan sekizde ya. Hadi gidelim hadi. Go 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 go.
Baba ben niye bunları alam?
Şarjörü tamamlayayım geliyorum.
Let's go.
Benim hala adam vuruyor.
Aynen. Büyük ihtimalle onlar ha. Benim izlediğim onlar.
Baba keşke beni alsaydın ya.
Araba.
Allah.
Abi çok kötü pusuya düştüm.
Al.
Hayır kurtarmak için rush.
Yo yo iyiyim ben burada.
Abi adam arkada ya. Top jelibon baksana abi.
Oha. Jelibon hile.
Nerede abi?
Çok daha.
Ben de. Seninle aynı anda düştüm ben.
Bu da sağda kanka. İyi değil.
Jelibon öldü. Jelibon öldü.
Ne öl bu oğlum ya?
Ha, Jelibon değilmiş hile.